Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte orada hani e, mor bir blob vardı. Onunla oradaki gizemlere bakacağız ve ben videodan önce bir sürü gizem fark ettim ve hiç iyi değil yani. Gerçekten göreceksiniz. Hmm, bunları ay, arkadaşlar bunları otuz saattir arı- arıyorum. Şimdi oyuna ikinci defa girişim, hatta göstereyim. Bunları falan hep aldım. Zaten onun da videosunu çekmiştim aldığım zamanı. Ee, işte günde bayağı video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar gideceğim şuraya. Ben bir gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Ee, öncelikle arkadaşlar şurada e, ben bir orayı göz bulayım, ondan sonra size göstereceğim. Arkadaşlar ondan önce burada glitch Glitch'in e, şeyi var. Bunu da kendim fark ettim. E, yani burada Glitch'in şeyi de var bakarsanız. Maskesi, yani kafasındaki şey de var. E, Glitch burada. Glitch burada yok sadece. Onun dışında bir sürü şey var. Bir de yerçekim olduğu için hayvanlar havada kalıyor. Bildiğiniz orada kalıyor. Şimdi arkadaşlar e, onu bulmaya çalışıyorum. Çok karmaşık olduğu için burada aklıma gelmiyor nerede oldu. Şimdi arayacağım bulursam. Şimdi tavuğun yanına gidiyoruz. Birisi tavuğu sordu da ona, ona tavuğun nerede olduğunu göstereceğim. Hmm. İşte burada. Bu da tavuk. Arkadaşlar bir aranayım da ne şeydi işte. Şimdi sorun yok, sorun yok. Şimdi arkadaşlar orayı arıyorum hala. Bunu bulacağım inşallah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yanlış bilmiyorsam ay, adını unuttum. Zayla, Zayla'ydı herhalde. Bekleyin, bakmam gerek. Arkadaşlar Zayla'ymış, baktım. Arkadaşlar arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Arkadaşlar Zayla kayıpmış yani. Takas ne alakaysa bekleyin. Evet arkadaşlar Zayla gördüğünüz gibi kayıp diyor. Ve burada Zayla'nın bir yeri daha var. Bloblar e, böyle konuşuyor. Ben de e, böyle geziyordum, bir anda aklıma bir şey takıldı. Şimdi gideceğim oraya arkadaşlar. Nereden gidildiğini de göstereyim de. Bir de arkadaşlar şurada glitch'in, glitch'in ya da başka bir şeyin uçağı uçuyor. Yakalamaya çalışacağım. Ama çok hızlı.
Neyse biz en iyisi bloblar toplantısı yerine gidelim. Orada Zayla var arkadaşlar. Zayla'yla Zayla'yla alakalı toplantı gibi bir şey. Arkadaşlar böyle çok komik bir şey var şurada. Bir girelim de. Ay bismillah. Şurada sanki şey vardı. Bekleyin buradan gireceğiz ama şurada bir yok muymuş ya? Yok tamam. Evet arkadaşlar geldik blob toplantımıza. Bakın arkadaşlar. Tamam buraya sonra geleceğiz. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bloblar toplantısı var. Ve Zayla'yı sanırım bloblar kaçırdı. Çünkü Zayla kayıp diyordu ve burada da bloblar bu. Bu arkadaşlar bloblar iyi değil. Ee, blobun yavrusu var. Şey biliyorsunuz böyle e, garip grup küçük damla gibi şeyler. Onları öldürüyorduk bir aralar. İşte onlar bu bloblar e, şu anda e, çocukları kötüyse onlar da kötüdür diye düşünüyorum. Çocukların kötü olduğunu da bana arkadaşım söyledi. Bayağıdır oynuyor. Hatta o söyledi bana P K X'de yükle diye. Ee, işte arkadaşlar bu bloblar kötü. Hiç öyle tatlışlıklarına bakmayın. Arkadaşlar Zayla'yı kaçıranlar belli ki bunlar. Başka bir gizem yok burada. Arkadaşlar buraya girdiğimizde sanırım arkadaşlar hani burada bir, bir tanesi boştu ya arkadaşlar. Burada boş olan bir sandalye var. İşte bu sandalyede eskiden büyük ihtimalle bu blok oturuyor, oturacaktı. Ee, ama şu anda tuvalette kimse bakmasın, ayıptır. Ee, arkadaşlar e, güncelleme geldiğinden beri bu burada. Yani, yani ne bileyim karnı midesini bozmuş herhalde. Ee, arkadaşlar e, e, yani e, bununla alakalı bir şey bilmiyorum. Eğer burada buraya üçte falan gidersek ne olur onu da bilmiyorum valla. Hiç denemedim, denemem de. Arkadaşlar yani burada böyle bir şey var. Belki bir gizem daha vardır. Ben bunu öğrenirsem size geleceğim. Ama Zayla'yı kaçırdılar. Yani arkadaşlar <sighs> Şöyle bir blob bloblar biniyor herhalde bunu. Böyle bir şey görürseniz onun içinde Zayla var arkadaşlar. Zayla bir önceki güncellemenin bir öncekisinde, yani deniz güncellemesinde vardı. Zaten burada şurada kutu var. Zaten çok kişiniz biliyordur. E, Zayla denizin altındaki hani böyle Glitch ve Sky şey yapıyordu. Orada var. Yani vardı. Şimdi kaçırıldı Zayla. Hmm, Zayla'yı gören varsa yorumlar yazabilirim ama ben sanmam çünkü yani Zayla bildiğiniz kaçırılmış, belli oluyor. Orada gördüğünüz gibi yazıyordu zaten, gösterdim. Ee, bu kadar bugünlük bu kadar buradaki gizemleri bulabildim. Eğer daha fazla gizem bulursam size göstereceğim arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Kanala abone olmayı, videola, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.